Şu anda İleri Teknoloji İzleme ve Kontrol Merkezi SCADA'dayız. Bu merkezimizde suyun kaynağından alınıp hanelere ulaştırılmasına kadar olan süreçteki debi, basınç ve depo seviyelerini takip ediyoruz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre Mersin genelinde şiddetli kuraklıkla karşı karşıyayız. İklim değişikliği, küresel ısınma ile yağış miktarlarının mevsim normallerinin altında seyretmesi, özellikle kırsal bölgelerde kuraklığın etkilerini belirgin bir şekilde arttırmış durumda. Yaptığımız tespitlere göre toplam yüz seksen beş kaynağımızda en düşüğü yüzde otuz beş olmak üzere yüzde seksen sekize kadar varan azalmalar yaşanmakta. Örnek olarak Erdemli ilçesi Arpaçbahşiş ve Tömük mahallelerini besleyen Dedekavak ve Çamlıyayla ilçemizi besleyen Papaz kaynakları kuruma noktasında. Alternatif kaynakları acilen devreye alarak vatandaşlarımıza mağduriyet yaşatmıyoruz. Yeni kaynaklar bulmak için sondaj kuyuları açıyor ve gerektiğinde tankerlerle su desteği yapıyoruz. Dört merkez ilçemizin ve Tarsus ilçemizi besleyen Berdan Barajı'nın doluluk oranının yeterli seviyede olması nedeniyle bu bölgelerimizde su arzında sıkıntı beklemiyoruz. Nüfus artışı, yaz aylarında artan su tüketimi ve mevcut kaynakların azalması sürdürülebilir su yönetiminin önemini bir kez daha ortaya koyuyor aslında. Mevcut su kaynaklarının korunması ve yeni alternatif kaynakların oluşturulmasına yönelik çalışmalarımıza hızla devam edeceğiz. MESKİ olarak vatandaşlarımızdan bu süreçte daha duyarlı olmalarını istiyoruz. Su tasarrufu konusunda gerekli hassasiyeti sergilemelerini ve özellikle suyu içme ve evsel kullanım dışında tüketmemelerini önemle rica ediyoruz.